Masal dünyamıza hoş geldiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içerisinde, kalbur zaman içerisinde develer berber, pireler teller iken ben de ninemi ve şeyini tıngır da mıngır, mıngır da tıngır sallar iken sonra bir de sinek tuttum kulağından, vız diye sinek uçtu, havalandı, küt diye bir şey değdi başına, diye yere düştü kocaman küçücük sinek. Bundan yıllar yıllar önce, çok uzun yıllar önce bizim kralımız her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanır ve kalesine giden sayısız basamakları tırmanmaya başlarmış. Tırmanırmış, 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 tırmanırmış. Kapının deliğine takarmış. Trik! Trik trik! Kapıyı yavaşça açar ve yavaşça içeriye girermiş.